Merhabalar. Bugün elimizde iki tane ürün var. Biri kutup ayısı, biri de çok amaçlı bir alet. Tabii kutup ayısı selam verip gidecek. Şimdi ben bu çok işlevli aleti, yani içinde çok alet barındıran aleti, bir nevi aletception'ı bir yıl kadar önce AliExpress'ten aldım. 4-5 dolar civarında bir fiyat aldım. İçinde de bayağı bir özelliği var. Ve kalitesi de beni oldukça memnun etti. Bu yüzden tanıtmaya karar verdim. Pense özelliği var ve pensesinin kesimi gayet güzel ve yüksek hassasiyetli bir uca sahip. Bayağı kullandım ve hala herhangi bir bozulma, esneme olmadı. Şöyle sert bir şekilde bastırdığımda da çok minik bir esneme oluyor ve gayet güven veriyor. Yani pense kısmında gayet memnunuz. Keski kısmı var hemen şu orta kısmında. Bununla da kablo falan kesebiliyoruz. Sonra diğer özelliklerine gelelim. Şimdi burada yıldız tornavidası var. Şöyle göstereyim. Şimdi her alette olduğu gibi bunda da bir tane bıçak var. Bir tane bıçağımız var. Bunu da ben bayağı bir kullandım. Yalnız biraz çabuk köreldiğini fark ettim. 2-3 kere falan bilemiştim bunu. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Gayet de memnun etti beni, öyle diyeyim. Şimdi burada diğer kısmında bir açacağımız var. Törpü kısmımız var ve ucu da düz tornavida olarak geçiyor. Bu da iş görüyor, öyle söyleyeyim. Burada da pantolona falan asabiliyoruz. Öyle bir kilit yapmışlar. Şimdi bunun markası olarak True yazıyor. Ama burada hani True veya başka bir şey yazması önemli değil. Genel olarak hani birebir aynı kalitede bir sürü malzeme var piyasada. Yani üzerine farklı bir şey yazsa da alabilirsiniz. Çok çok büyük ihtimalle aynı kalitede malzemedir. AliExpress'te de var bildiğim kadarıyla. Gearbest'te de var. Bulabildiğim kadarıyla aşağıda linklerini de paylaşacağım. Almak isteyen arkadaşlar için. Böylelikle de favori aletlerinden biri olan bu çok işlevli aleti, Aletception'ı incelemiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.